Vurdu mu? Dişi. Bir güçlü.
Arda Fox TV'de tekrar tur.
Tamam hadi. Bir güçlü.
Ve ikinci tur.
İkinci.
Başlamak üzere.
Hadi. Bir güçlü. Kazanan. Elif.
Sen üçsün ama sen
Evet. Hadi. Tamam, tamam, hadi.
Mehmet kaynak yapma. Mehmet sütten.
Mehmet Süt'e gidiyor. İleri gidiyor.
İlk turu ben kazandım değil mi?
Karar gidiyor.
İlk turu kim yendi?
Sen.
Peri geldi. Yerine
Vurdun. Tutamıyorsun işte. Kazan kazan. Diz istiyor. Tut, hadi tut bakalım.
Sana ayırmıştık. Ayılar açtı.
Efendim.
Arda geçtim.
Yok. Buraya geç buraya.
İçinden şuraya şurubu çıkıyor. Hile yaptı. Tam Tuğra kazandı.
Kızım sonra. Bunu o istiyor.
Yes be.
Hadi ne bakalım.
Çizi kazandım arkadaşlar.
Güzel.
Acaba üçüncü turda kim kazanacak?
O da kim oturuyor? Evet hadi inip de tamam.
Ve çizi kazandım arkadaşlar. Hayır. Piknik yapıyoruz. Çizi kazandım arkadaşlar.
Dizi kazandı.
Çizi.
Burada bitmiyor.
Çizi ben.
Vurdu. Bu kameraya yapıyoruz.
Ve üçüncü turda bu ödülü alacağım.
Bu.
Bu ödülü alacağım.
Bir kısım.
Ve nereden başlıyoruz? Otoparktan buraya. Tamam.
Tamam.
Gelin.
Vurdu. Orada basıyoruz.
Basamak yok. Hayır, arabaların üstüne bak. Hayır ya. Ve ikinci turda ödül benim oldu.
İkinci otur kime gidiyor? Hadi havayı.
Ben geçerim.
Kana havayı mi ya?
Niye?
İyi. Vurdu istiyor mu?
Evet. Evet. Seniyor.
Bir kısım.
Dur bıraksana bir. Baş. Lan. Çabuk bırak.
Bir kısım. Vurdu istiyor. Evet, sınav video sınav. Kazak kaya. Bu istiyor bu kaya için.
Geldim anne.
Kara tut.
Aha ben var. Ben yeni tur.
Yine döne bitmiyor.
Yeni turna. O ödüller benim.
Bu ödül bu bilemiyoruz.
O mu?
Evet bu.
Dol dol dol.
Ve kızım.
Ben 1, 2, 3, 4.
Mehmet sen de oynama zaten.
Ama o zenci ya, ben onu yemem.
Bu mu?
Yok yemem ben.
Başka var mı ya?
Ben daha oynamayacağım, hadi görüşürüz.
Bence
Ben kazandım. Buraya.
Tam şöyle de yapacak. Bir kızım. Kızım bu.
Ve Arda abi başlıyorum o zaman. Arda şunu tutar mısın? Bu çizgi kazanmıştım.
Bir de size kazandı.
Yine bir şey kazanacağım.
Merhaba.
Ve onu Kayra'ya armağan edeceğim. Çünkü o bana kendi kruvasanını armağan etti.
Bu ödül istiyorsun mu?
Çok istiyorum. Kayra'ya vereceğim onu. Kayra da puru puru yiyecek. O yüzden
Kazan sonra. Tamam.
kazanacağım.
Tamam. Buna evet.
Arda abi şu stoku getirir misin?
Buna bas. Olmaz.
O zaman tek çaremiz
Ama şuraya buna bas. Tamam ben diyorum. Buna bas tamam.
Ben basabilirim. Ben sütlenim.
Tamam tamam tamam. Şöyle bas. Bastın o istiyor.
Ve bunun da sahibi oldum. İşte bu. Bunun da sahibi oldum ve bunu mu sahibi olacağım? Hayır, ben bunun sahibi olmak istemiyorum. Ben şunun sahibi oldum. Ve bunun sahibi oldum.
Başka var mı ya?
Bunun sahibi oldum, bir de bunu almıştım. Kayra. Kayra. Tamam bir tane. Kayra. Kazandım. Sana bunu armağan ediyorum.
Arkadaşlar bunu istiyoruz. Bir kızım.
Yeniden mi başladı?
Evet.
Al. Bu sefer yaprakları basasam yapraklar yüksek sayılır.
Kazan kara. Olmaz kazan kara. Kara seni ödül demiş. Kara. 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 Senin ödül bu. Tut. Adamsın. Videonun bitti.